Eğer ki biz yani Allah'ın emrettiği şekilde günde 5 vakit namazımızı kılarsak, ondan sonra Allah-u Teala zikredersek, işte la ilahe salavat, estağfurullah ya Allah, Allah-u Teala'nın 99 Esma-i Hüsna'sı var. Bunları inşallah gücümüz yettiğince mesela bir de haline getirirsek, ondan sonra Kur'an-ı Kerim'imizi gücümüz yettiği kadarıyla mesela her gün açarsak, mealini eğer ki Arapça dili bilmiyorsak mesela anlayacağımız şekilde de o Kur'an'ı baştan sona, yani her gün bir sayfa olur, 5 sayfa olur, 10 olur, 20 olur, gücümüz yettiği kadar okursak, işte Peygamber Efendimizin hayatını okursak, onun hadislerinden bir tane bile olsa günde okursak, araştırırsak, Allah dostlarını, evliyaları, peygamberleri, Peygamber Efendimizin hayatlarını okursak, araştırırsak, ne olur? Kalbimize İslam dini bilgileri girer. Biz dinimizi öğrenmiş oluruz. Dinimizi öğrendiğimiz zaman Allah'ı tanımış oluruz. Allah'ı tanıdığımız zaman Allah'ı daha çok sevmiş oluruz. Allah'ın nuru girer kalbimize. Allah'ın koruması, merhameti üzerimize olur. Ne olur? Biz de ondan sonra ahiret gününü daha çok düşünürüz, ölümü daha çok düşünürüz. Nedir mesela? Allah korkusu daha çok kalbimize girer. O korku girdiği zaman da bizler ne oluruz? Haram işlemekten geri dururuz. Günah işlemekten geri dururuz. Zina yapmaktan geri dururuz. Nedir? Bedenimizi, vücudumuzu, bütün uzuvlarımızı Allah yolunda kullanmaya çalışırız. Ne olur? Allah'ın yardımı üzerimize olur. Ne olur? 5 vakit namaz, sünnetler. Sonra ne olur? Nafileler. Sonra ne olur? İşte gece mesela teheccüd namazı. Bunlar hepsi ardı ardı peş peşe gelir. Ama ne olur? Biz ilk önce başta inşallah Allah'ın Kur'an'ına sarılmamız gerekiyor. Allah'ın bize emrettiği oku emriyle o Kur'an'ı okumamız gerekiyor. Nedir? Ara vermeden inşallah. Nedir? Ama gücümüz yettiği kadar. Allah diyor her gün aç. Biz zaten ne diyoruz bazı insanlara? Ya açamıyor musun? Açın bir Bismillahirrahmanirrahim deyin. Onu öpün. Bir başınızı alnınıza koyun. Gene Bismillahirrahmanirrahim deyin. Kapatın yani. Hiç değilse bunu yapın. Yani bir kalbinizde Kur'an aşkı olsun. Kur'an'ı bir düşünün yani. Oldu o gün misafir geldi, o geldi, bu geldi, iş oldu, güç oldu. Sen gittin, onlar geldi. Ne oldu? Bir türlü bir zaman yani bulamadın. Ayarlayamadın nefsini. Bari şeyse diyoruz ki hadi yatmadan önce bir aç Bismillahirrahmanirrahim de. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Al onu bir öp, bir alnına koy. Gene bir öp, bir kaldır yani. İşte kalbinde Kur'an aşkı olsun, aklında da Kur'an-ı Kerim olsun. Yani kardeşlerim neydi Kur'an-ı Kerim? Hidayet rehberiydi. Bizleri doğru yola götürecek, bizi kurtaracak olan kitap Kur'an-ı Kerim'dir. O yüzden her şey Kur'an-ı Kerim okumakla başlar. İnşallah Allah-u Teala bizlere Kur'an-ı Kerim okuyanlara, ondan sonra anlayanlara, ondan sonra hayatında rehber edinenlere.